Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us olacağız. Among Us serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda arkadaşlarım, kardeşim, bir de iki tane arkadaşım var. Zeynep kırmızı olan benim kardeşim, mavi olan arkadaşımın kardeşi, o siyah olan da arkadaşım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Çete yazın. Çete yazın, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yazamadım. Bakalım onlar da yazacak. Şimdi videomuza başlayalım. Siyah. Evet, hoş bulduk yazmışlar. Hoş bulduk yazmışlar. Siyah oyunumuzu başlasın. Başlat siyah oyunumuzu. Siyah çünkü oda kurucusu olduğu için. Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz videoya. Evet, bakalım kim impostor? Hemen biz görev yapmaya gidelim. Ya da görev yapmayalım acaba. Evet arkadaşlar, toplantı odalarında arkadaşlarım ve kardeşlerim gelecek. Arkadaşlarım ve kardeşim gelecek. Onlarla beraber toplantı yapacağız. Hepsini teker teker sıra vereceğim. Evet, şöyle bakalım kimler var kimler yok. Navigasyon. Evet. Hemen bir swipe kardımızı yapalım. En sevmediğim şey. Swipe kartı zaten kim sever ki? Aha, ilk defa ikinci denemede yaptım. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hemen şu asteroid şeyini de yapalım. Hop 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 hop. Hiçbirini kaçırmam valla. Hop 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 hop. Evet. Tamam. Task'ımızı da yaptık. Aa, öyle birisi var. Evet, toplantıya geldik.
Ben öldüm.
Şimdi Rukiye öldüğüne göre Anthony'yi nerede buldun kardeşim? Buraya gel. Evet. Gel Anthony. Nerede buldun söyle.
Abi ben reaktörle security'nin tam ortasında buldum.
Ben konuşamıyorum.
Security'nin ortasında buldun. O zaman kim öldürmüş olabilir? Vallahi ben en son bak şeydeydim bak. Şu an kafeteryanın oradaydım.
Zaten görüyorlar.
Kafeteryanın orada olduğum için şu
Beni görüyorlarmış.
Yok, senin olmadığını görebiliyorum.
an bakmayın bakmayın. Kafeteryada olduğu için ben Zeynep diye düşünüyorum.
Ben öldüm. Aynen, neden bakıyorsunuz?
Çünkü sen eğer reaktörde bulduysan.
Zaten
Ben aşağıda gidiyordum. Zaten Uğur abiyle
Neden bakıyorsunuz siz?
bence o.
Storage'de karşılaştık biz. Hani sen yük atmaya gidiyordun. Ben elektrikte görevim vardı. Lovenger'da görev yaptım.
Bir şey diyeceğim. Siz
Ondan
Ama bir dakika, sen görev yaptıysan ben asteroidleri temizliyordum.
baktınız. Abi. Bir şey diyebilir miyim?
Asteroidlerden kafeteryaya geldiğime göre bir dakika diyemezsin.
Ben öldüm ama bir şey diyebilir miyim?
Ölüler konuşamıyor.
Ama bir şey diyeceğim.
Enternem.
Ölüler konuşamıyor.
Sana bakıyorlar, kendileri de değil. Kendileri de değil.
Ya %100 şey.
ben göremiyorum.
Bence Zeynep.
Enternem
Bence Zeynep.
Tamam, ben konuşmuyorum.
yok. Ben
Bence Zeynep. Çünkü en son ben asteroidlerin oradaydım.
Doğru kişiyi Efendim doğru kişiyi buldunuz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ya Zeynep kırmızıyı bana ver.
Kardeşim impostormuş.
Ben kırmızıydım.
Impostor öldü.
Arkadaşlar kanalıma abone
Bir daha bakın.
Senin kanalın yok.
olmayı unutmayın.
Burası benim kanalım.
Minik YouTuber benim hesabım ama.
Evet kazandık. Çıkın. Çıkın arkadaşlar size. Çakamıyorsunuz.
Hepinize teşekkür ederim beni bulduğunuz
<laughs> Uğur abi
Tamam.
için.
buraya gelince bakmıyorum seninle.
Ya Uğur abi kırmızı bendeydi, Zeynep kapmış.
Tamam şey. Şşş.
Uğur abi Zeynep banlasana.
Bir susun. Ben banlayamıyorum.
Sen banlayacaksın.
Tamam. Siyah başlat oyunumuzu. Herkes çıksın. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz hemen.
Başlatıyorum abicim.
Başlattı.
Bakmayın Uğur abinin şeyine bir daha.
Tamam.
Aa doğru. Siz konuşmayın. Ulan bu ne ya? Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Aa, bakın hiç kimse görev yaptığını falan söylemesin. Yoksa görev yaptığı zaman crewmate olduğu belli oluyor. Ya aslında impostor'un da görev yapması lazım. Yeni güncellemeden sonra impostor'un da görev yapması lazım da.
Öyle bir şey var mı?
O eski güncellemede impostor görev yapıyordu. Değil mi Mahmut?
Aha, aynen abi.
Tamam hemen. Aha ölü birisi. Oo güzel.
Ben nerede buldum?
Şimdi siyah öldüğüne göre ben en son
Nerede buldum? Elektrikte elektrik.
ben security'deydim.
Self report yapmışsın çünkü biz Uğur abiyle yan yana. Hayır, self report yapmadım.
Nerede buldun?
Nerede buldun? Ben onu elektriğe buldum.
Ama bir dakika bir dakika durun. Şimdi şöyle bir dakika. Ben en son şeydeydim. Elektrikli şeyi oradaydım. Ben security'ye geldim.
Evet ben Rukiye'ye sen benim yanımdaydın.
Bir de admindeydin Rukiye.
Hayır,
Hayır ben değilim.
Hayır bence Zeynep.
Ben de zor.
Bence Zeynep. Yine Zeynep. Zeynep.
Elektriğe girdim, görev yapıyordum.
Zeynep. Hayır Uğur abi.
Bence Zeynep.
Ya ben değilim.
Zeynep sen self report yapmış olabilirsin.
Hayır ben self report yapmadım.
Aynen.
Elektriğe Mahmut'u buldum.
Gittin gittin. Adem bu değil de çabuk.
Ya
<laughs>
Kazandın mı?
ulan bu niye ikiden beri impostor oluyor lan?
Bilmiyorum ki abi.
<laughs> Oğlum Mahmut ne yaptı? Kırmızı impostor görevi mi verdin oğlum?
Ya kırmızıyı ben alacağım. Zeynep'e bir şey söyleyin. Abi banla.
Bana ne alsaydın?
Zeynep banlarım bak seni.
Bana ne alsaydın?
Aynen çık.
Benim ne suçum var?
Bak bak bir banıma bak ya.
Benim ne suçum var?
Bırak bırak.
Ya oyunu başlat ya.
Bırak banlarım bırak.
Ya ben kırmızıyı seviyorum.
Abi banla. Bir de ben kırmızıyı almıştım.
Alsaydın. Al.
Lan tamam oyunu başlat. Bir susun be. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Tamam be.
Videomuzu biraz kargaşa çıkmış olabilir. Bunları keselim tahminimce.
Tamam be. Ben de bir dahakine ben alacağım. Yoksa banla abi. Uğur abi beyaz yakışmış ya.
Aynen Noel Baba şapkasıyla iyi oluyor. Bak görevi, herkes görevleri yapmayı unutmasın.
Çok seviyorum. Sinir oluyorum. Annem bunu hiç yapamıyor.
Oha, herkesin niye ben olduğu gördüm lan. Kesin orada bir kargaşa çıkacak ha.
Buradan da girebilir. Orayı açık bırakıyorum ben zaten. Bahçe.
Şeyinden bile girebilir. Tamam canım. Tamam.
Ya öf ya.
Öpüyorum çok tamam mı? Görüşürüz.
Arkadaşlar maalesef ki öldük.
Hadi öptük. Hadi bay bay.
Ben asla toplantıda konuşmayacağım. Bakalım neler ne durumda.
Aha. Tamam tamam canım.
Bari şu görevleri yapalım.
<laughs> Doğrudur vallahi. Ne yapsın? Onda orada kafa dengi olmaz.
Ya öf.
Aha, burada zaten bir oğlan daha var. Beraber ne oynuyorlar bilmiyorum.
Melih mi geliyor?
Hepsi Among Us mı oynuyorsunuz?
Melih mi geliyor?
Ha, bir oğlan bir kız var arkada.
Alo, Melih mi geliyor?
Ha, Melih geliyor.
Tamam gelsin.
Gelsin diyor bak duymuş da. <laughs> Tamam gelsin diyor. Tamam.
Hadi hadi lan görevleri bitin alo. Lan crewmate'ler. Ya kim öldürdü?
Ben bitirdim. Ben Zeynep öldürdü. Ben bitirdim ama görevimi.
Tamam.
Sizi bekliyorum sabah.
Arkadaşlar küçük bir kargaşa çıktı. Sakin olun. Tamam.
Abi var ya Zeynep hile ya.
Ya abi.
3 tane imposter çıkıyor
Ben
Oğlum harbi ya.
Zeynep'ten.
var Zeynep'i bak. Abi
Zeynep kırmızı renginden çık.
Aynen çık.
Tamam hadi başlatalım başlatalım.
Ben kırmızıyım.
İstediğim renk olurum.
Hadi.
İstediğim renk olurum. Hiç kimse karışamaz bana.
Vallahi bak videodan atarım seni.
Ama bana ne, hiç kimse karışamaz benim.
Lan yine Allah'ım yine impostor oldu ha. Bir dakika durun durun. Videomuzda kaç dakika geçmiş? Arkadaşlar bu videomuz rahat bir 10-15 dakika sürer.
Ben bu sefer değilim.
Bakayım 7 dakika sürmüş, güzel. 7 dakika. Arkadaşlar bu arada
Köylüler lütfen kazanalım.
Bandicam'dan video çekebilirsiniz. Güvenebilirsiniz Bandicam'a. Ama bende para olmadığı için. No. No.
Uğur abi kaç abonem var?
Arkadaşlar 152 abonedeyiz. Hadi şunu bir 160 yapalım. Aslında 160'tım da.
Biz abone olduk.
Ben hemen bir report vereceğim.
Ya dur tam görevim bitiyordu ya.
Emergency bence %100 Zeynep. Bak ben verin bak pişman olmazsınız.
Ben değilim bak, bu sefer ben değilim. Ya ben değilim. Bak ben çıkmazsam çok pişman olursunuz.
Bir dakika bir dakika. Acaba Mahmut niye olmasın?
Ben değilsem çok pişman olursunuz.
Dur dur dur. Mahmut niye olmasın?
Kaç üstü üste bak oldum bu sefer
Abi
Ha.
olmadım.
ben şeydeydim kafeteryanın şey sol üstte hani elektrik kablo birleştirme var ya onu yapıyordum ben.
Evet abi. Şöyle yapayım da yansıma yapmasın.
Ondan sonra
Bakmayın gelme.
en son Uğur
Ben değilim.
Göster telefonunu.
abi senle karıştı. Sen navigasyon neden boşuna geldin ve görev yapmadan gittin ki?
Evet.
Ha?
Niye geldin?
Sen neden navigasyona görev...
Hayır. Hayır ben oksijende görev yapıyordum.
Ha tamam.
Bence Uğur abi değil.
Oksijende görev yapıyordum.
Bence abim. Bakın bak üst üste.
Sen neden?
Bakın ben.
Sen niye değilsin? Sen 3 elden beri impostorsun.
Aynen.
Sen niyesin?
Ama bu sefer olamam. Belki olamam.
Olur.
Belki
Olursun.
Verin lan. Bak
olamam.
Zeynep.
Zeynep'e verin.
Bakın
Zeynep değilse bana
Çünkü bu kırmızıda bir
bensem
verin.
bug oldu.
çok pişman olursunuz.
Kırmızıda bir bug oldu.
Hayır olmadım.
Ben değilsem çok pişman olursunuz.
Bence Zeynep. Oha 3 kişi de Zeynep'e vermiş.
Çok pişman olacaksınız.
Ben pişman olmam.
Geldi. Yes be!
Yes be! Biliyorduk ya!
Yes be!
Biliyorduk ya! Biliyorduk ya!
Yes be!
Aa! Hadi bakayım.
Zeynep kırmızıyı vermiş. Zeynep'i banla abi.
Ben sana vermeyeceğim belki. Bakın
Abi
Oğlum ya
sen al.
banla.
anlamıyorum, bu neden 3 elden beri kırmızı oluyor?
Abi banla. Banla.
Zeynep
Bırakmayacağım, bırak.
Banlayayım.
bırak.
Banlı ya kırmızıyı hiç kimse almıyor.
Ya siz niye bana karışıyorsunuz? Anneme sor.
Banladım. Hadi al.
Kırmızıyı bırak Zeynep.
Al. Kırmızıyı alma. Ben banladım zaten Zeynep'i.
Zeynep peki.
Beni niye oynadınız ya?
Banladım.
Beni niye attınız? Girmeyeceğim bir daha.
AMG.
Bana ne, öyle beklersiniz anca.
Ya public yapıp bize adam gelir, sıkıntı yok.
Allah Allah, bana ne?
Dur bir dakika, ben odayı kurayım.
Aynen.
Arkadaşlar şu an yeni oda kuruyorum hemen.
Ha tamam, ben de çıktım.
Gıcıklar ikiniz, üçünüz de gıcıksınız ha.
Gelin. İki impostor kurdum.
Tam bir gıcıksınız
Haydi gelin.
Bir dakika.
Rukiye.
Zeynep bir sus. Evet, public yaptım.
Söyle.
Q Q G T K F.
Bir dakika. Q, Q, G, T, K, F.
Şu an 10 kişiyle oynayacağız arkadaşlar.
G, T.
G, T.
Bakalım arkadaşlar videomuz kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar şu an 10 dakika, 15 dakikalık bir video olacak tahminimce. Evet geldi. Bizim arkadaşlar geldi, güzel.
Tamam geldim.
Ya yine Zeynep kırmızı aldı.
Kırmızıyı bırak Zeynep.
Ya ben niye bırakıyorum kırmızıyı?
Zeynep.
Dur dur, tam alsın alsın. Zaten şeyler